Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPhone'da fotoğraf gizleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Bunun için aslında galerinizi açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra buradan seçe dokunuyorsunuz. Hangi fotoğrafı gizlemek istiyorsanız üstünü seçebilir bası tutup. E, ardından buradan ayar simgesine dokunacaksınız ya da üç nokta simgesine ve buradan gizle e, butonu göreceksiniz ve istediğiniz fotoğrafı bu şekilde gizleyebilirsiniz. iPhone'da bu özellik gerçekten güzel ve bu sayede tüm fotoğraflarınızı gizli hale getirebiliyorsunuz ya da seçmiş olduğunuz öğeleri. Tabi bunu galerinizden yapabilirsiniz iPhone'daki. E, tüm cihazlarda bulunmakta bu özellik. Bunu söyleyeyim ya da şifre de koyabilirsiniz fotoğraflarınıza. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.